Bu videoda sizlere avuç içimize bakarak evlilik çizgisini nerede görebiliriz onu anlatmak istiyorum. Öncelikle sol avuç içimizi açıyoruz ve bu kalp çizgimizi baz alıyoruz. Genelde orta parmak ya da işaret parmağı altına kadar gelir ve bu tam uç noktada şurada belirgin bir çizgi vardır. Ve arasında da küçük çizgiler. Yani bu hangi yıl içinde ya da ne kadar yıl süre içerisinde evleneceğinizi gösterir. Eğer bu kalp çizginizin ucu çatal şeklindeyse bu birden fazla evlilik yapacağınız anlamına gelir. Eğer evliyseniz şu çizgilere bakarak da boşanma yılınızı öngörebilirsiniz. Kafanıza takılan sorularınız varsa da yorumlara bırakın. Peki kaç çocuğunuz olur? Cinsiyetleri ne olur? Bunu nasıl öngörebilirim? Bunun için bakmanız gereken yer neresi? Bunu da bir dahaki videoda anlatıyorum. Takipte kalın.